Ee, teşekkür ederim. Bugün Tahsin kardeşimin güzel bir günü. Ee, hep Afşin dışında kalan kardeşimiz Afşin'de ticaret yapmak için bir karar e, vermiş. Ee, sağ olsun bir Karaoğlan Otogaleri e, olarak bir yer e, hazırlamışlar. Tabii pandemi dolayısıyla açılış e, yapamadık. E, kendisine hayırlı olsun e, demeye geldik. Rabbim e, rızkını bol etsin inşallah. Özellikle arabaların şu yüksek fiyatlarını biraz daha aşağıya indirsinler. <laughs> Kendilerine hayırlı olsun diyorum. Ee, Rabbim en güzel günleri böyle olsun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun Tahsin'im.
Ee, öncelikle merhaba. Bütün başkanlarıma ve dostlarıma ziyaretlerinden dolayı çok teşekkür ederim. Karaoğlan Otomotiv olarak Afşin ilçemizin kalitede ve güvende ilk adresi biz olmaya hedefliyoruz. Bütün hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz.